Selamünaleyküm. Adım Eyüp Fazıl. Bismillah. Şimdi map'leri nasıl bulacağız diye sorular geliyor. Şimdi map'leri çok, yani o resimleri nasıl bulacağız? Mesela bir tane çok yöntem var. Bir tanesi şu: Google aramasına gidiyorsunuz. Buraya seamless kelimesini kesinlikle yazıyorsunuz. Seamless, yani anlayacağımız dilde kesintisiz kaliteli bir tekstür olduğunu gösteriyor. Seamless kelimesini kullanacaksınız. Texture mesela dedim ki laminat meşe yazdım. Şu seamless tekstüreyi yazmanızı tavsiye ederim. Kaliteli o zaman çıkar. Böyle yazdık. Önümüze bir sürü meşe ile ilgili şeyler geldi. Bunların içinde seamless olanları tercih etmenizi isterim. İşte mesela beğendiğiniz bir tane dokuyu, herhangi bir dokuyu, onu indirdiniz. Böyle indirdiniz herhangi dokuyu. Veya meşe değil mesela, ne diyelim, ceviz. Neyse ki Allah'tan Google'dan meşe mesela oak İngilizcesi. Yani İngilizce yazmak zorunda değilsin. Yani neticede Google çeviriyor senin yerine. Şimdi gördüğünüz gibi cevizle ilgili tekstürler çıkmaya başladı. Ondan sonra bunlardan istediğine bak, değişik değişik böyle tekstürler çıkıyor. Bir böyle bulabilirsiniz. Ben böyle de bulabiliyorum. Seamless tekstüre yazıyorum. Veya birçok site var. Ondan sonra o sitelerden de indirebilirsiniz. Mesela bir tanesi nereden bundan mesela SketchUp Texture Club.com diye bir yer var mesela. Buraya geliyorsunuz. Buradan dokular diyorsunuz üstten. İşte burada mimariye giriyorsunuz. Bir sürü alt başlıklar oluşturmuşlar. Bakabilirsiniz. Yani kumaşına kadar her şey burada var. Ondan sonra burada bu benimkisi Google Chrome otomatik çevirdiği için odun diye yazıyor. Ben bütün çevirilerde bütün ahşap şeylerini odun diye görüyorum. Odun yazıyor. İşte oduna giriyorsunuz. İnce ahşaplar diyorsunuz. Burada işte kategorileri var. Geliyorsunuz. Buranın dokuları da çok kalitelidir yani. İşte buralardan indiriyorsunuz. Bir tane site yok. 3-5 tane daha böyle çok kaliteli siteler var. Oraların istediğiniz dokuyu indiriyorsunuz. Burada bir sıkıntı var mı? Yok. Diyelim ki indirdiniz böyle dokularınızı.
Bakın mesela şunu ben şu reflekti nereden yaptım söyleyeyim, siyah beyazını. Mesela dokumu indirdim, böyle bir dokumu. Ondan sonra bakın doku zaten 6386 piksel diyor. Çok yüksek çözünürlüklü. Seamless alırsanız o tür şeyler çok yüksek çözünürlüklü olur. Bakın 1000 çözünürlüklü, 1000 pikselli falan bunlar. Bunu nasıl siyah beyaza çevireceksiniz? Yani Photoshop var. Photoshop'la rahatlıkla çevirirsiniz ama onun yerine bakın geldim buraya Google'a, dedim ki resmi siyah beyazı çevirme yapma online'e. Yani online'e çeviren bir site. Tonlarca var. İstediğinize girin. Ben şimdi rastgele birine girdim bakın. Şuna 3. 4. sıradaydı, ismini bilmiyorum şimdi. Ondan sonra şu siteye girdim. Photoit.com diye bir şey. Burada bir yerde 3. 4. herhalde. Burada yakın bir yerde böyle girdim. Şuymuş. Bak şu siteye girdim. Ondan sonra yani gri tonlarına çeviriyor. Buradan dosyayı yükledim. Şu benim masanın indirdiğim resmin masanın dosyasını yükledim. Buradan da direkt bu site siyah beyaza çevir. Bak siyah beyaza çevirdi. İster burada download yapın. Ben sağ tıkladım. Resmi farklı kaydet dedim. Buradan da yapabilirsiniz. Çıkan menüden resmi kaydettim. Hiçbir şekilde resimde piksel kaybına sebep olmadı. Çünkü bakıyorum, kontrol ediyorum. Mesela bunun bakın pikseli de 6386. İndirdiğimde bakın 6386 piksel. Yani pikselde bir kayıp yok. Bakın o siteden yaparak indirdim. Yani bunun direkt siyah beyazını yaptım. Gri tonlamalarında yapan da var. Yani şimdi biraz daha beyaza yakın, biraz daha siyaha yakın gri tonları kullanan siteler de var. Ben direkt siyah beyaza çevirdim. Bakın şu. Direkt. Hiç şey yapmadı. Direkt siyah beyaza çevirdi. Şimdi ayrıca şunu da göstereceğim. Şimdi dokuyu nasıl indirdiğimi gösterdim. Herhangi bir renkli dokuyu. Onu nasıl siyah beyaza çevirdiğinizi de gösterdim. Geldim mesela burada. Bu masanın üzerinde cam vardı. Camı kaldırdım. Şimdi bu dokuyu geldim buraya. Şu en sağdaki Vray MTL zaten çevrilmiş var. Şöyle de yapabilirsiniz. Dokuyu buradan bitmap'le de çağırabilirsiniz. Veya çok yöntem var. Şurada direkt Maps klasörüne gidip bakın. Şuradan masayı tutup direkt şu şekilde üzerine bıraksanız da aynı sonucu verecektir. Geldim buraya, attım buraya. Bakın diffuse kanalına ne yaptım? Renkli yaptım. Reflect kanalına geldim. Az önce yaptığım bu. O siteden aldım. Geldim onu da buraya attım. Sonra bunu tekrar buraya atabilirim. Buradan kopya yapıştırıp buraya da yaparım Glossiness kanalına. Buradan da çekebilirim. O size kalmış. Bakın Glossiness'i de atıyorum. Buna bump vermeyeceğim. Neden? Çünkü bunun üzerine cam gelecek. Cam var. Camı ben kaldırdım. Yani gizledim şimdi camı.
Bakın bu şekilde dokularımızı yaptık. Gördünüz mü bakın. Hiçbir şey yapmadan siyah beyaza aldım bunu. Hop attım, göster dedim. Bakın. Az önce de daha önceden gösterdiğim gibi rendering'den Exposure Control'de kamerayı ayarladım. Yani patlama yapmasın diye şu anda kamerada değilim. Geldim buraya. En düşük seviyelere geliyorum. En düşük seviyelere. Interior'a tıkladım. Bir render al bakalım dedim. Yani dokuyu nasıl bulacağız, onu nasıl siyah beyaza çevireceğiz? Öyle çok orijinal bir şey yapmanız gerek yok. Zaten birçok böyle siteler var. Bakın gördüğünüz gibi attım. Şimdi şuna dikkat etmenizi istiyorum. Burada yeni bir şey göstereceğim. Şimdi bakın burada yansıma, yani reflect kanalında siyah beyaz attığım için çok fazla yansıma yapmıyor. Dediniz ki yansıma yapmasını istiyorum. Nasıl yapacağım? Çok yöntemi var. Daha önceden bir tanesini göstermiştim. İlk önce onu yapayım. Bakın reflect kanalına hiç resme dokunmadan yapacağım. Bir de resme dokunarak yapacağım. Geldim buraya reflect kanalına. Bunu şöyle acayip derecede bir yansıma verdim. Böyle bayağı verdim. Bak gördünüz mü? Okey dedim. Şimdi ama materyal olduğu için buraya, yani Maps atadığı için ne yapmıyor? Maps'i şey görüyor. Bunun daha önceden göstermiştim. Maps kanalında da bunları gösteriyordu. Reflect'e geldim. Bak Reflect'e geldim. Şimdi %100 yazıyor. %100 şu anda şu resmi gösteriyor. Yani %100 resmi uygula diyor. Yani map'e attığım resim var. Ben dedim ki ona tamam, onun %50'sini uygula. Geri kalan %50'sini de bak şurada %100 yazıyor ya. %100 ne demek? Bu kanala koyduğun bu resmin tamamını uygula. Yani o resme göre her şey. Hayır dedim. 50'sini oradan al. 50'sini de %50'sini de nereden al? Burada kullandığım Reflect'te kullandığım benim şu kullandığım şeyi al. Reflect'te burada verdiğim şeyi al dedim. 50'sini bundan map kanalına, 50'sini de renkte kullan. O normalde %100'dür orası. Oraya dokunmadığın sürece odur. Bakın şimdi bakıyoruz. Interior dedim. Yine aynı yerdeyim. Render'a bastım. Evet. Yansımanın hafif hafif geldiğini görüyorsunuz. Çok hafif hafif. Eğer ki bunu daha da fazla yapacaksınız. Niye öyle kullanıyoruz? Bakın şundan dolayı kullanıyoruz. Bu yansıma buradan direkt verirseniz bütün yüzeylerde eşit yansıma verecektir. Ama şu kanaldakini kullanırsak, şuradakini kullanırsanız ne yapacak biliyor musunuz? Beyaza gelen yerleri yansıma yapacak. Siyah gelen yerleri yapmayacak. Onların arasındaki tonları da yansımasını tonuna göre yapacak. Bu şekilde olduğu zaman bütün yüzeylerde aynı yansıma olmuyor. Ve biz zaten onu istiyoruz. Onun için o kanalı kullanıyoruz. Mesela diyelim bak daha da şey yapıyorum. 50 idi bu. Bunu dedim ki 20 oranında kullan.
Bunu. Bu map'i 80 oranında da benim uyguladığım siyah beyazdaki kullandığım o yansımayı yap. Map'in haricinde. Bakın yavaş yavaş gördüğünüz gibi yansıma gelmeye başladı. Çünkü etrafında işte ışık çok fazla yok. Ondan sonra şu anda etrafında fazla malzeme yok. Evet. Şunu %80'e çıkartalım. Bir de böyle deneyelim. Bir görün. Evet. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş olmaya başladı. Bakın bir de şöyle yapalım. Buraya geldim. Bu kanaldaki sildim. Reflekteki yansımayı sildim. Sadece neyi kullanacak? Bunu kullanacak. Yani bunu sildiğim zaman aşağıdaki %20, %30'un bir anlamı yok. Yani şuradaki. Çünkü kanalda resim yok yani resim. Şunun bir anlamı kalmıyor yani. Çünkü resim yok karşılığında. Şimdi bakın bir de öyle yapıyoruz. Yansımaya bakın şimdi. Yansıma yapmamasının tabi sebebi şu. Şimdi ne söyleyeceğim? Niye çok fazla yansıma yapmıyor? Görmüyoruz yansımayı. Çok basit. Şimdi söyleyeceğim. Bakın. Çünkü bunun glossiness'i var. Glossiness'ine biz ne koyduk? Map koyduk. Değil mi? Bak şimdi map'i siliyorum. Bundan dolayı yansıma yapmıyor. Bak şimdi şuradaki glossiness ne yapıyordu? Bak bu yansımanın şiddetini ayarlıyor. Bu da yansımanın matlığını ayarlıyor. Şimdi 1.0 da tamamen yansıtır. Matlığa dokunmaz yani. Bak şu anda parlak, çok parlak bir yüzey olacak. Yani yansıması parlak bir yüzey. Evet. Hala arkada devam mı ediyor bu? Oynamıyor. Neyi kastı? Bekleyeceğiz biraz.
Bilgisayar kastı. Şurada biraz donduracağım. Birazdan açacağım. Evet, açtım. Şimdi bakın şöyle yapıyorum. Şimdi bu zaten şeyleri kaldırdım. Reflect'i burada verdim. Bayağı bir reflect verdim. Ve matlığında hiç dokunmadım. Yani 1.0'la gayet iyi bir yansıma yapacaktır yani. Evet. Şimdi şurada gördüğünüz gibi şuralarda şu anda bu buraya çok fazla ışık vurmadığı için yansıma şiddeti o kadar net gözükmüyor. Kaliteli aldığın zaman çok net gözükür. Bakın şöyle biraz geriden baktığınız zaman şuralardaki şu parlaklar zaten yansımanın göstergesi bir nevi. Bakın yansıma veriyor. Gördüğünüz gibi. Ama biz ahşapta böyle bir yani istemez kimse bu şekilde çok fazla. Yani mobilyasında yani bir yansıma istemez. Evet, materyalden tekrar o bakın reflect siyah beyazını çağırdım. Go to parent dedim. Üste geldim. Şu anda burayı bakın daha önceden buraya indirmiştik. Burayı tekrar %100 yapıyorum. Yani tamamını ne yapsın? Şeyden alsın. Map'ten alsın. Yani şu resimden alsın yansımanı. Glossiness'te hiç dokunmadım ilk etapta. Bakın tekrar bir render alıyorum. Evet. Şuradaki gördüğünüz o yansımaların azaldığını gördünüz mü? Şurada. Şu beyaz yerlerde yine duruyor. Bakın siyah yerlere bakın. Siyah yerlerde neredeyse iyice azalmış gibi yani. Görüyor musunuz? Siyah koyu olan tonlarda şuralarda mesela. Bu map bunu ayarlıyor. Yani böylece eşit dağılmayı engelliyor. Biz onun için ne yapıyoruz? Map kullanmayı tercih ediyorum ben. Yani şuraya map atmayı tercih ediyorum. Ola ki buna da biraz yansıma vermek istiyorsanız bazı yerlere şöyle orta durumuna çekip ondan sonra çok az fazla da aslında gerek yok. Şöyle ondan sonra bunu da böyle gelip alta reflect kalınlığına ne diyebilirsiniz mesela?
50-50 diyebilirsiniz mesela. Yani 50 map'ten 50 tane 50 de yarı yarıya, yani map'ten alsın yarısını da benim şu andaki reflekte verdiğim o siyah beyaz dengesinden alsın dedim. Böylece ne olacak? Siyah olmayan yerlerde, yani siyaha denk gelen yerlerde hafiften yansıma çok az da olsa ne yapacak? Almış olacak. Bunu artık bakın şuralarda. Şimdi buraya ışık vurmadığı için çok fazla yansıma en çok neyle olacak? Işıkla olacak. Vurmadığı için yansıma net o kadar gözükmüyor. Ama buralarda olacaktır. Bir bu. Bir de ikincisi şuradan yapacaksınız. Siyah beyaz map'inizi yaptınız. Bakın buraya yine %100 yapıyorum. %100. Yani tamamen map'ten alsın diyorum. Geldim buraya. Şimdi diyorsunuz ki ben yansımayı sadece buradan değil map'ten almasını istiyorum. Bak map kanalına girdim. Map'in siyah beyaz dengesini de değiştirme şeyi sunuyor size burada. Map'in içine girdiğiniz zaman burada şunları eksiden artıya çevirdiğiniz zaman şöyle. Şurada output var. Output'a girdim. Output'ta bak output'ta şurada Enable Color Map var. Oraya tıkladığım zaman şu alt taraf açılıyor. Bu bakın şöyle yapalım. Şu bizim attığımızda şöyle bunu getirelim. Bak şu anda bu yuvarlak değil. Yuvarlak olmamasının sebebi şu. Şuna basarsam yuvarlak gösterecek bu dengeyi. Yani şeyi şöyle yapayım. Şunu şey yapalım. Arka tarafında şöyle yaparsam yayvan olarak gösterecek siyah beyazı. Şu anda bu siyah beyaz. Çünkü map'in içine girdim ya. Şu anda siyah beyaz çevirdim map bu. Dolayısıyla şimdi bu map'in beyaz ve siyah dengesini değiştireceğim. Bak Enable Color Map dedim. Şuraya geldim. Şu vertex gibi duran şeyi Bezier'e çevirdim. Bakın bunu yukarı doğru çevirdikçe bakın tonlamaya bakın. Beyazlaştığını görüyor musunuz? Bakın beyazlaşıyor, gördünüz mü? Bakın şöyle uzatıyorum. Bak beyazlaşıyor. İyice beyazlaşıyor. Gördünüz mü? Tonu eğer bunu alta doğru çekersem şöyle alta doğru ne yapmış olacağım? Bu map'i daha da karartıp siyah yapmış olacağım. Yani siyah olunca ne oluyordu? Siyah olduğu zaman çok fazla yansıma yapmaz. Beyaza doğru geldiği zaman, tamam mı? Beyaz yerler çok olduğu zaman, şimdi bu aşağı çektiğim zaman siyah tonları daha çok oluyor. Yukarı çektiğim zaman ne oluyor? Beyaz tonlar fazla olmaya başlıyor. Bakın. Böylece ne oluyor? Buradan da map'in üzerinden reflekte ayarlamış oluyorum. Buradan da yapabilirsiniz. Veya şu alt tarafa gelip alt tarafı da Bezier yapıp burayı da yukarı doğru çekerseniz daha böyle tasdikli bir şekilde beyazlama yapmış olursunuz. Bakın ne kadar map, sırf map'i ayarlayarak o reflect şeyini ondan sonra yap dedim. Tekrar yaptım. Interior dedim. Tekrar render dedim.
Dolayısıyla şu anda reflect ne olacak? Bakın arttığını gördünüz mü? Bakın reflect arttı. Gördünüz mü? Arttı. Niye? O beyaz map'le oynama yaptım. Çünkü map'in neyini değiştirdim? Map'in siyah beyaz dengesine bakın burada değiştirdim. Burada zaten gözüküyor bakın. Gördünüz mü? Siyah beyaz dengesini ne yaptım? Map'in değiştirdim. Şöyle bunlarla oynayarak rahatlıkla buradan da ne yapabilirsiniz? Map'in üzerinden de ne yapabilirsiniz? Bu dengeyi, siyah beyaz dengesini buradan da ayarlayabilirsiniz. Şu anda bu yuvarlak gözükmemesiniz şu. Şuraya basarsam tekrar yuvarlak gözükecek. Buraya basarsam bu şekilde dikdörtgensel verecek. Şuradaki şey. Anlaşıldı mı? Şimdi ben şöyle yaptığım zaman daha böyle şey göremiyorum. Onun için şöyle yaptığım zaman daha böyle kaplama cinsinden gördüğüm için daha hoşuma gidiyor. Burada anlaşılmayan bir şey yok. Şimdi gelelim. Bir tane map'i biz istersek burada da siyah beyaza çevirmemize imkan veriyor. Bakın bir tane boş slot aldım. Boş slot. Şöyle şu boş slotu kullanayım. Rengi önemli değil. Hatta şu gri malzemeyi de şuraya atayım. Bunun üstündeki kaplama yok etmiş oldum. Şu slota gelin. Vray MTL bakın bu slot. Bu slotun istersen bitmap'le buradan da çağırabilirim. Bitmap deyip. Veya şurada Maps kanalından şu masanın şeyini aldım. Bakın aldım. Hop direkt buraya attım. Bak attığım zaman zaten buraya geldiğini görüyorsunuz. Bak bu map'in buraya geldiğini görüyorsunuz. Şimdi bu map'in aynısını alacağım. Reflect'e siyah beyaz olarak çevirmeyi göstereceğim. Yani reflect'teyken siyah beyaz çevirmediniz. Unuttum, bu map'i nasıl siyah beyaza çevirebilirim? Bir daha uğraşmak istemiyorsunuz. Bakın buradaki Reflect'in map kanalına ayırıyorsunuz. Bitmap'i değil bu sefer. Bu sefer Color Correction diye bir şey var. Tamam, bize Max'in sunduğu bir şey. Color Correction diyorsun. Color Correction şurada none var. O none'da da buradan da açıp bitmap deyip oyu da çağırabilirsin. Veya daha kestirme yöntem. Şuradaki bak bu aynı map atıyorum. Geldim buraya attım. Aynı map'i buraya attım. Bunu siyah beyaza çevireceğim. Nasıl? Bak normal, monokrom, invert yani tersine kostüm var. Monokrom ne demek? <laughs> Zaten siyah beyaza çevir demek. Siyah beyaza çevir demek yani. Şu bakın bizim yaptığımız şey şuydu. Bakın buydu. Yayvan yap dedim bunu. Bakın siyah beyazını direkt gösterdi. O siteden aldığım gibi gördünüz mü? Bakın direkt siyah beyaz çevir. Monokrom direkt siyah beyaza çevirir. Bir de bunun eğer tonlarıyla da oynamak isterseniz bakın burada Light yazan yer görüyor musunuz? Buradaki şunlarda Bris'le kontrastıyla oynayarak bakın hafiften böyle çevirdim. Bakın. Gördünüz mü? Tonlamasını ne yapıyorum? Bu da kuvvetini gördüğün gibi. Bakın. Tersine doğru getirirseniz şöyle. Beyaza doğru geldiğini görüyor musunuz? Dolayısıyla ister o siteden yapın, istersen buraya Color Correction'ı kullanarak bu tonlamayı tekrar burada yapabilirsiniz. Bak bunu yaptım. Şu anda ayarladım. Go to Planet'te üste gittim. Bakın yaptığım şu. Normal var. Buraya reflect'te siyah beyaza çevirsin diye Color Correction'ı kullandım. Anlaşıldı mı? Yani Color Correction var. Bu da renkli bir map'i siyah beyaza çevirmene yardımcı oluyor. Bunu aldım. Bak bunu aldım. Hiç uğraşmadan direkt attım üzerine. Buradan da göster dedim. Aynı şey olduğunu göreceksiniz. Çok değişik yöntemler var. Yani diyor ben diyor bu map'leri yani bu resimleri nasıl bulacağım? Nereden yapacağım? Vesaire çok bakın gördüğünüz gibi. Bakın şuradaki görüyor musunuz zaten? Şuradaki şeyleri. Bakın. <laughs> Ayna gibi beyaz dengesini o siyah beyazda yapma görüyor musunuz? Bak ne kadar böyle sanki şey yapmış gibi çıkardı. Gördünüz mü? O beyaz dengesi, eğer onu da çok öyle glossiness'ı yapmak istemiyorsanız çok basit. Geleceksiniz buraya 0.85 diyeceksiniz. Şimdi bakın. Bakın matlığını bozdum şimdi. Neyin matlığını bozdum? O reflektin matlığını bozdum. Yani reflektin netliğini bozdum. Mata çevirdim yani. Yani mata deyince tam böyle yarı matla parlak arasındaki dengeyi hafiften ne yaptım? Oynattım ve böylece ne oldu? O parlakımsı yüzey matlığa doğru hafiften böyle parlak olan yüzey bakın gördüğünüz gibi gitti. Çok basit. Gördünüz mü? Çok basit, evet. Bugün de amacımız şuydu. Kaç dakika olmuş? Bayağı yine bir 10 dakikada bitiremedik yine. Şimdi map'leri nereden buluruz? Bulma yerini söyledim. Çok yöntem var. Birkaç tane söyledim. Yoksa elimde en az 6-7 tane daha site adresi var. Böyle çok güzel map'leri yapan. Onları ilerleyen zamanlarda göstereceğim. Bunlardan bir tanesini göstermiş oldum. SketchUp'ın SketchUp olduğuna bakmayın. Yani bu adresin SketchUp olduğuna bakmayın. Yani SketchUp tekstürlerine bakın. SketchUp bir program. Onlar da aynı tekstürleri kullanıyor. Neticede bir şey yok. Aynı program, aynı tekstürleri kullanıyor. Ya JPEG ya PNG ya da ona benzer formattaki resimleri kullanıyor. İşte Seamless yaparsanız Seamless unutmayın. Bakın Seamless Texture yazmayı unutmayın. Çünkü bu dikişsiz demek. Yani kesintisiz anlamı geliyor. Kesintisiz tekstür istiyorum. Ceviz istiyorum. Allah'tan Google Türkçe İngilizceye çevirip ona göre aramada yaptığı için her yerden arıyor yani. Ondan sonra Seamless böyle de arayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Veya herhangi bir siteden de yüksek kalite çözünürlükte böyle kaliteli resimler, dokular rahatlıkla bulabilirsiniz. Bakın sadece burada ahşap dokusu falan yok yani. Ne isterseniz var. Yani isterseniz bir tane koltuğunuz vardır. Koltuğunuza ondan sonra ne istiyorsunuz? Koltuğunuza bir döşeme isteyeceksiniz. Değil mi mesela? Burada buralarda var. Ben çünkü buraları biraz gezmiştim. Ondan sonra malzemelere diyelim mesela. Malzemelerde karton, halı, kumaş görüyor musun? Bak kumaşlar. Kumaş deyince işte karbon türü kumaşlar, kot türü kumaşlar, armürlü, ondan sonra geometrik, jakarlı falan. Kadife mesela. Kadife kumaş diyelim. Mesela herkes <laughs> kadife düz desenli, işte hafiften desenli, ondan sonra bilmem ne vesaire. Ne istersen burada gördüğün gibi kumaş çeşitleri istediğini ne yapabiliyorsun? Atabiliyorsun. İstersen bu kadifenin şu şekilde böyle desenli olanından kullan vesaire. Ondan sonra ne dedik? Map'i bulduk. Renkli map'imizi. Onu nasıl siyah beyaza çevireceğiz? Bir sürü işte siyah beyaza resmi siyah beyaza çevir. Yapma online. Online dedim. Bir sürü site çıkıyor. Bak onlardan bir tanesinden çevirdim vesaire yaptım. Ondan sonra geldik. Max'teyken de çevirebiliyoruz. Neyle? Neyle çeviriyoruz hatırlarsanız? Şuradaki map'e tıklıyoruz. Map'in içine girmiş oluyoruz oradaki map'e tıklayınca. Şöyle bir üste tekrar gelelim. Neyse şurada boş bir slota geçelim. Bilgisayar yine kasacak. Evet, boş bir slota geçtik. Zaten Vray Metal'eydi bu. Mesela Reflect kanalına renkli resmimiz var. Siyah beyaza çevirmedik. Bak Color Correction'a geleceksiniz. Color Correction'da None deyip istersen resim sürükleyip None'ın üzerine bırak. Hiç fark etmez. Buradan bitmap deyip ondan sonra siyah beyaz, pardon, renkli resmi çağıracaksınız. Şimdi siyah beyazı çağırdım ben. Fark etmez. Oraya gel bak, siyah beyaz çağırdığım için <laughs> siyah beyaz olduğunu bildiği için bu direkt şey yaptı resmi. Şöyle o resmi ondan sonra şöyle boş bir yere daha geçelim. Oradan şey yapalım. Buradan dedik Color Correction diyeceksin. Ondan sonra bak burada none denen yere bitmap diyeceksin. Buradan renkli geleceksin. Color Correction renkli şeyi siyah beyaza çeviriyor. Unutmayın bunu. Ondan sonra buradan da Go to Paint deyip üste geleceksin. Normal değil, monokrom diyeceksin. Monokrom ne demek? Ya monokrom siyah beyaz demek zaten. Buradan da zaten bakın siyah beyaza çevirdi. Şuradan bir bakalım. Şuradaki resmi. Şöyle bir açalım. Zaten resmi siyah beyaza çevirdiğini göreceksiniz. Bak siyah beyaza. Buradan da tonlarını rahatlıkla ayarlayabiliyorsunuz. Evet, bugün Map nasıl bulabiliriz? Onları nasıl siyah beyaza çeviririz? Veya Max'te böyle bir özellik var mı? Tarzında bunları göstermeye çalıştım. Teşekkür ederim. Hayırlı günler.